Selamlar arkadaşlar. Biz lastik değiştirmeye geldik. Arabanın Walmart'a geldik. Lastikler bunlar. dört tanesini dört yüz otuz beş dolara aldık. Eski lastiklerin durumu kötü. Neyse, buraya içeri gireceğiz şimdi. Şurada değiştirecekler. Burası Walmart. Walmart'ın lastik değiştirme yeri. Thank you.
The entire size, right?
Ay.
Actually, one second, guys. First off,
Hepsi anahtarlık. Eskiden
Anahtar bunlar ya. Anahtar yapıyorsun.
huh?
Değişik anahtarlar var.
No price up there?
Bunları veriyorsun işte, anahtar yapıyor sana.
bunlar da anahtarlık dedim ben sadece.
Ha, onlar anahtarlık, evet.
Benim de eskiden böyle bir anahtarlığım zaten var.
How many times you want? Two?
Burası Walmart arkadaşlar.
eleven eighty-eight. Thanks.
Şöyle göstereyim.
Yeah, you guys a quote right now.
In a meantime, is there any way we can do tire change and oil change?
Oh, of course. But um, two hours to three hours.
That long? You guys have a lot of stuff to do?
We just have three cars here, so an hour forty-five minutes itself.
Mm-hmm.
And how many times you can change all?
yüz elli dolar para saydık. Bedava kahvemizi içeriz.
Sen de mi içeceksin?
İçeyim. Ne içersek kar. <laughs>
İçecek misin kahve gerçekten?
Yağ ve değişimiyle beraber dört lastik değişimi tuttu.
Ever think about applying here? Your age wouldn't be an issue.
Bir de kahve bedava.
I don't know. He's pretty serious about his career in dogfighting. Well, kind of serious. Monster Jam!
doksan dolarmış. yirmi iki buçuk kilo köpek maması yirmi dolar arkadaşlar. Yılbaşı da yaklaştığından dolayı Noel ağaçları, yılbaşı ağaçları çıkmış piyasaya. Görüyoruz. Bunları bahçelerine koyuyorlar. Şişirip şişirip bahçelerine koyuyorlar. Güzelmiş bu. elli dolar. Oh, elli dolara dev gibi bir tane kardan adam. İyiymiş ha. Balon ama olsun. Güzel yani. Bunların evleri bir güzel oluyor. Bir güzel yapıyorlar yılbaşında. Burada olmayacağım, gösteremeyeceğim ama belki gösteren arkadaşlar olur, bakarsınız. Gerçekten çok güzel süslüyorlar evlerini. Burada da hediye paketlerini yapacakları paketler var. Hediyelerini paketleyip ağacın dibine bırakacaklar. İşte bir ay önceden, artık kaç gün önceden bırakıyorlar. Hediyelerini yapıp sadece burayı yılbaşı için yapmışlar. Sadece yılbaşı arkadaşlar. Şöyle gerçekten çok para harcıyorlar. Çok. Cadılar Bayramı için harcıyorlar. Yılbaşı için harcıyorlar. Acayip para harcıyorlar. Her sene yapıyorlar bunu ya. Bir o kadar da içeride var. İçeride doldurmuşlar. Bu arada bizim lastikleri ve yağı değiştirmek tam iki saat sürecekmiş. Ondan dolayı biz de burada bekliyoruz. yüz otuz dolara artı tax, işte yüz kırk beş dolara işlemi yapıyorlar. Biz de burada bekliyoruz. Üçüncü sıradayız. Üç araba varmış sırada. Bekliyoruz yani. Hem geziyoruz Walmart'ı. Bir tur daha atayım ben.
Çok iyiymiş bu bisiklet arkadaşlar. Tavsiye ederim. yüz yirmi dolar. Kocaman ya. yüz yirmi dolara olayı çözmüş adamlar. Süspansiyon falan da var ha.
Çok mu beğendin?
Çok beğendim, çok.
Dur ben de süreyim.
Biraz tehlikeli gibi. yüz yirmi papel. Ön tekerleği daha büyük arkasındakinden. Arkadaki daha küçük. Şu direksiyonla upuzun yapmışlar. Yani bir, iki, üç, dört, dört karış direksiyon yapmışlar. bin doksan sekiz dolar ya, yetmiş inç. Dev dev. yetmiş inç kaç inç kaç ekrana denk geliyor. Bundan sonraki görüntüler iPhone'la çekiliyor. Çünkü şarjı bitti fotoğraf makinesinin. altı yüz doksan dokuz dolara H P, beş yüz doksan beş dolara H P özellikleri şunlar. beş yüz otuz dokuz dolar, dört yüz doksan dört dolar Dell. Güzel bilgisayar Dell. H P tavsiye etmem de Dell'i alabilirsiniz. Ben H P çok bozuluyor. Hiç tavsiye etmiyorum. iki yüz doksan dokuz dolar H P. Çarpın üçe bunları işte Türkiye'de. Dell bak şunu tavsiye ederim iki yüz yetmiş dokuz dolara. Bence çok güzelmiş bu. Ben beğendim bunu yani. Celeron ama özelliği pek yok ama yüz doksan yedi dolar. Acer. Al bunu televiz işte internetten film izle, takıl. iki yüz elli dolar. altı yüz elli dolar. Bu da H P. dört yüz yirmi dolar. Dell. üç yüz kırk dokuz dolar H P. Televizyonlar ucuz. altı yüz kırk sekiz dolara elli beş inç televizyon. dört yüz doksan sekiz dolara. Bunların markaları Vizio diye bir marka. L G sekiz yüz kırk sekiz dolar. Bunlara bir de taks koyun. Tepesine bindirin taksı.
Burada da tabletler var. yüz altmış dokuz dolar. Şu. Markası da şu. on bir inç. Bunlar büyükleri. MacBook Pro on iki. Samsung yüz altmış dokuz dolar. on bir inç. Evet, bu laptop ama. Bu tablet değil. yüz yirmi dokuz dolar. doksan dokuz dolar. Epic. iPad. Fiyatları da bunlar. Kontratsız beş yüz yirmi dokuz dolar. Wireless kontratlı dört yüz dolar. Bu da oyun koltuğu arkadaşlar. Oyun oynuyorsunuz. doksan dolar. Bence çok güzel duruyor. Başarılı. iPhone yedi daha gelmemiş Walmart'a. yedi yüz elli dolar Plus. yedi yüz kırk dokuz dolar normal S, altı S. Aynı yedi zaten şu anda altı yüz kırk dokuz dolar ya. Aynı paraya yedi de alabilirsiniz iPhone yedi. Burada da aynı paraya yedi yüz kırk dokuz dolara Plus'ını alırsınız iPhone yedi Plus. Bunlar eskileri kaktırıyorlar. Yarım kilo elma bir yetmiş yedi, bir kırk yedi, bir yirmi yedi, iki on yedi. Meyveler pahalı. üç yirmi dörde de var. Bunların bazıları şeydir değil mi? Organik. Bu üç yirmi dört organik olabilir. Limon ucuzmuş ama. Bunların hepsi limon mu ya? Limon iyiymiş ya. Bu kadar limon üç dolar. Bizde taneyle satılıyor. Tane tane. Karpuz dört dolar. Küçücük karpuz. Kavun iki otuz altı. Ananas. Ananas en son on T L bir şeydi İzmir'de ya. Burada iki buçuk dolar. Bu ne? Avokado mu?
Ha, yok, mango.
Ha, mango. Bu da mango. Yarım kilo mu bunun? Yarım kilosu mu bir kırk sekiz?
Tane.
Bir tanesi bir sekiz. bir kırk sekiz. Evet. Muz otuz sekiz sent. Tanesi mi otuz sekiz sent? Bir muz otuz sekiz sent. Çürüme, çürümeye beş dakika kala. Kivi dört dolar. Şöyle göstereyim, epey var içinde dört dolara. İyiymiş bu. Ucuz.
Aşağıda bu Hindistan cevizi galiba. iki dolar. Soğan Türkiye'de bir kilosunu alırsın elli kuruşa. Burada iki elli dört. seksen sekiz sente tane. bir doksan dört. Soğan Türkiye'deki en ucuz şey ya. Burada bak iki dolar. Bu bir kilo falandır zaten. Aynen bir kilo. Domates yarım kilosu bir yirmi dört. Sarımsak dört dolar. Kırmızı soğan iki elli dört. Çeri domates iki altmış sekiz. Bu da domates iki altmış sekiz. Bunlar hep domates. bir altmış sekiz. Bu yarım kilo. Yarım kilo domates bir altmış sekiz. Yarım kilo muz elli sekiz sent. Yani şöyle dört tanesi falan elli sekiz sent. Muz çok iyi. Muz çok ucuz. En ucuz şey muz zaten. Gördüğüm Amerika'da. Bunlar ne bilmiyorum. Patates var. Patates seksen sekiz sent. Yarım kilosu. Bu da yarım kilo şekeri. Ceviz. Ceviz badem. dört dolar. Dana kıyma dokuz yirmi üç. Yani iki buçuk kilosu dokuz dolar. Burada öyle yazıyor. dört elli yazınca iki kilo mu?
Öyle bu da bilmiyorum ki işte bu mu o ya.
Şu kadarı şu kadarı iki kilodan biraz daha fazlası on dolar.
İki kilo işte iki kilo.
Kıyma. Ucuz. on üç dolara. Şöyle kaç tane var? iki, dört, sekiz tane var. on üç dolar. altı dolar. yedi dolar. Al bunu ye işte. Bunlar helal kesim değil de besmele çek ye işte. Olur mu bilmem de ben öyle yapıyorum.
Sayılmaz ama bunlar domuz mu ya? Bunlar renkleri tuhaflaştı. Ya bir elli dört. Nerede yazmıyor bir şeyde. Pork, aynen domuz bunlar. Renkleri farklı oluyor farkındaysanız. Kırmızı etten biraz daha böyle kahverengi, iğrenç görünümlü. Bu domuz kıyması. Pork yazanlar domuz. Porklar domuz. Bunlara yaklaşmıyoruz. Ucuz ama. dört dolar. Koca koca etler. Domuz eti. Domuz etleri ucuz. Etleri de görmüş oldunuz. Mısır gevrekleri de yani o kadar çok marka var ki. Hepsi aynı şey. Ama çeşit bol, marka çok. Her üründen yüzlerce marka var ya. Aynı tat. Kalitesi değişiyordur tabii de. Şöyle göstereyim. Bir arkadaşımız yazmış. Mısır gevreklerini göstersen abi diye de. beş dolara yani kocaman ballı dört dolar. dört dolar. Bunlar dört beş dolar. Tatlı bunlar çocuklar için. Çocuklar sever. Şöyle göstereyim. Burası sadece mısır gevreği. Bu tarafta öyle. Daha küçükleri. Bunlar büyükleri. Bu torba şeklinde de satılıyor. Çocuklar yesin diye renkli renkli işte. Walmart şöyle göstereyim size arkadaşlar. Epey büyük. Yani epey büyük ya. Don lastiğinden elektroniğe kadar her şeyi bulabilirsiniz Walmart'ta. altmış inç. altı yüz yetmiş sekiz dolar. Ondan alacağım, bir de şuradan koltuğunu alacağım. Televizyon koltuğunu, bakacağım dalgana. Balık tutmak isteyenler buradan işini görebilir. Onlar da olta fiyatları ucuz yani, pahalı değil. otuz dokuz dolar. Kamışlar set halinde de var yirmi dokuz dolara.
Şöyle set. İğnesinden ipliğine, amilinden aşçısına kadar hepsi var. Burada on iki dolara kamışlar var. Görüyorsunuz, balık tutmak isteyenler, sevenler, eski balıkçılardanım. Çok balık tutar, tutmaya giderdik. Ama çok uzun süredir gitmiyorum. beş altı yıldır. Dağlara çıkıyorum arkadaşlar. İzmir'in bütün dağlarını bilirim. Şöyle bunlar balık malzemeleri. Şu kutuya geçen bakmıştım, çok hoşuma gitmişti. Şunun, şunun güzelliğine bak ya. Bak. Açabilirsem yani şöyle yapmışlar. Balık malzemelerini koyacaksınız buna. İğnelerinizi, kurşunlarınızı hop alıp gideceksiniz bunu sadece. otuz üç dolar bu. Bıçaklar var. Bunlar da işte on dokuz dolar falan. kırk yedi dolar. Güzel bıçaklar var. yirmi dört dolar. Pense oluyor. yirmi dokuz dolar. Bunlar hep dağlarda. O paintball silahı var. yetmiş dolar. Bunlar paintball için. on iki dolara iki tane tüpa. İyiymiş. otuz dolar. Havalı silah bunlar. Kano. Görüyorsunuz Walmart'ta yok yok. Burada da kamp malzemeleri. Buraya da dağcı malzemeleri var. Az önce söyledim. Söylemiştim. Dağa çıkıyoruz biz. Kışları. İzmir'e gelince şimdi dağa çıkacağım. Yine kamp yapıyoruz. Dağda. İki gün, üç gün inmiyoruz tepelerden. O zaman da vlog çekeceğim İzmir'de. İzmir'in hiç bilmediğiniz yerlerini gösteririm. Şöyle bir şey alayım ben giderken. yedi dolarmış. Gerçekten dağda iş görür. Çok iyiymiş. yirmi dört dolara. Güzelmiş bunlar ya. Bunlar da baton. Dağda lazım oluyor. Bunlar ateş yakmak için.
Bu da S O S çantası. Acil durum çantası işte. Bunlardan var hep. Ben de ama alabilirim yenilerini. Mataralar. İzmir'de dağcı malzemeleri Decathlon'da bulabilirsiniz. Optimum'da. Araba orada arkadaşlar. Burada işte yapıyorlar. Walmart'ın tamirhanesi. Şu müzik telife girecek, ondan fazla çekmek istemiyorum. Lastikler burada. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar tam iki buçuk saattir dört lastik bir yağı değiştiremediler arkadaş. Burada yata yata iş yapıyorlar, anlamadım ben de. İzmir'de ben on beş dakikada yaptırmıştım aynı işlemi. Yata yata iş yapıyor pezevenkler ya. Beceriksiz bunlar ya. Gerçekten anlamıyorlar. Amerika'ya bu işleri anlayıp gelin. Başka türlü gelmeyin. Mağduruz arkadaş, mağduruz. üç saat oldu anasını satayım. üç saatte dört lastik, bir tane de yağı değiştiremediler ya. Böyle bir şey yok abi. Çok sinir olduk ya. Bildiğiniz gibi de çok sinir ettiler bizi ya. Uyuz uyuz hareketler bir de böyle yavaş yavaş. Bir de bahşiş bekliyorlar sonra bizden. Ulan üç saatte bir lastik, dört lastiği değiştiremediniz ya. Aynı işlemi ben geçen sene, iki sene önce Türkiye'de yaptırdım dört lastiği. üç kişi bir de aldı dört lastiği on beş dakikada, yemin ediyorum on beş dakikada. Biri söktü, biri değiştirdi, biri taktı takır takır. Yani yağ değiştirme kadar kolay bir şey yok. Alttan açacaksın, indireceksin yağı, üstten koyacaksın. Bu kadar basit ya. En fazla kırk beş dakika, bir saat olsun ya. Bu nedir abi ya? Gerçekten çok sinir olduk arkadaşlar. Ben de sinirlendim. Şu anda storage'e geldim, depoya. Burada bir ufak işimiz var. Sonra eve kaçacağım. Ee, videomu beğenin, abone olmayı unutmayın. Sinirlendim biraz, kusura bakmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.